Adını tarihe yazdıran Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi'nin kabri başında vefatının altmış birinci yıl dönümünde kendisini rahmetle, minnetle anıyoruz. Ya Rabbi kabrini pürnur eyle.
Manisa Tarzanı Çevre Günleri açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hepinizin, hepimizin bildiği, bazılarımızın yakından tanıdığı, çoğumuzun adını duymaktan büyüdüğü bir Anadolu insanı, iyi bir Manisalıyı anmak üzere bir aradayız. Kendisi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'na katılmış, küllerinden bir vatanın ayağa kalkması için mücadele vermiş ve madalya ile ödüllendirilmiş bir kahraman. Yine talihsiz bir yangınla küle dönmüş Manisa'yı gördükten sonra burada kalmış, burayı kendi evi görmüş ve sahiplenmiş bir serüvenci. Çırılçıplak kalmış Manisa için kendisi de soyunmuş, ancak Manisa'yı çiçekle, fideyle, ağaçla giydirmiş bir doğasever. Her bir ağacı kendi evladı gibi görmüş, korumuş, kollamış, Manisa'nın dağlarına, tepelerine imza atmış bir yurtsever. Manisa için çalışmak üzere Manisa Belediyesi'ne işçi olarak girmiş, aldığı maaşı ihtiyaç sahiplerine dağıtmış bir yardımsever. Aramızdan ayrılmasından üzerinden tam altmış bir yıl geçmesine rağmen hala saygı ve minnetle andığımız ailemizden biri, hepimizin Tarzanı Ahmet Bedevi. Sevgili Manisalı hemşerilerim, otuz bir Mart seçimlerinde Manisa'mıza hizmet etmek üzere bizleri görevlendirdiniz.
Bu görev değişimi sadece başkan ve yönetim özelinde yaşanmadı. Kentte ve kentin değerlerine bakışta da yeni bir yaklaşım ve bakış açısında anlam içer-, içeren bir değişimdi bu. Bizler Manisa'mızın tarihini, kültürünü, zengin mirasını ve değerlerini anlayacak, koruyacak ve gelecek nesillere aktaracağız. Bu anlayışla bu yıl, bu yıldan başlamak üzere Manisa Tarzanı Çevre Günlerini hayata geçiriyoruz. Zira bizim açımızdan sadece ölüm yıl dönümünde Ahmet Bedevi'yi anmak yetmez. Onu anlamak, onun verdiği mücadeleni vermek, temelini ve özünü kavramak gerekir. Çevre bilincini doğa ile uyumlu, insanın ekosistemin efendisi değil, küçük bir parçası olduğunu göstermek gerekiyor. Bu nedenle bugün başlayacak ve beş Haziran Çevre Dünya Çevre Günü sona erecek etkinlikler dizisini hazırladık. İnanıyorum ki bu etkinliklerle Manisa Tarzanı'nın ne kadar önemli olduğunu çok daha iyi anlayacak ve çocuklarımıza anlatacağız. Değerli konuklar, bu yıl bir yeniliğe daha imza atıyoruz. Yeşil Manisa Zirvesi'ni başlatıyoruz. Bildiğiniz üzere dünyamız iklim kriziyle mücadele ediyor. Görünen o ki çok sert geçecek bir sürece giriyoruz. Bizler kamu yöneticileri olarak kentimizin ve ülkemizin daha dirençli hale getirmeliyiz. İklimin krizi ve ekolojik dönüşüme karşı önlemler almalıyız. Sürdürülebilir yeşil politikaya ihtiyacımız var. İşte bu politikanın anayasasını hazırlamak, eylem planını yapmak üzere alanında uzman çevrecileri, bilim insanlarını, sivil toplum kuruluşlarını bir araya getiriyoruz. Üç gün boyunca Manisa'nın, Ege bölgesinin, ülkemizin ve dünyamızın çevre sorunlarını konuşacak ve çözüm önerilerini paylaşacağız. Çok önemsediğimiz bu zirveye tüm Manisalı hemşerilerimizi de davet ediyorum. Sevgili hemşerilerim, bir kez daha belirtmeliyim ki hepimizin bu, bu ekosistemin ne efendisi ne de hükümdarıyız. Küçük ama çok önemli bir parçasıyız. Eğer doğayla, tabiatla uyum yerine onu yok etmeye, kendi kişisel hırslarımız için sömürmeye, maddi hesaplarımız için katletmeye devam edersek maalesef hepimiz kaybedeceğiz. Manisa Tarzanı tek başına binlerce ağaç dikti. Manisa'yı çiçeklere bezedi. Hala onun diktiği ağaçların gölgesinde serinliyoruz. Çiçeklerin tohumuyla güzelleşiyoruz. Bize düşen bu mücadeleyi korumak ve büyütmek olacaktır. Bize düşen çocuklarımıza yaşanılabilir bir kent, ülke ve dünya bırakmak olacaktır. Bize düşen Manisa Tarzanı'nı unutmamak, anısına sadık kalarak çok daha güzel bir Manisa'ya hep birlikte oluşturmak olacaktır. Ahmet Bedevi'yi bir kez daha saygı ve minnetle anıyorum.
Hepinizi Manisa Tarzanı ve Çevre Günlerine sahiplenmeye davet ediyorum. Saygılarımla.
Manisa Tarzanı Ahmet Bedevi bin sekiz yüz doksan dokuz yılında Bağdat'a yüz yüz yirmi beş kilometre kadar kuzeyde olan Samara şehrinde dünyaya gelmiş Kerkük kökenli bir Türkmendir. Kırmızı şeritli İstiklal Madalyası sahibidir.
Efendim, Manisa Tarzanı Topkale tepesine çıkar. Saat on ikide bir el top atışı yaparak halka saat bildirirdi. Şimdi temsili top atışımız gerçekleşecektir.